Feride ben seninle baba olmak için evlenmedim. Seni sevdiğim için evlendim. Ayrıca illa doğurmak mı gerekiyor anne baba olmak için?
Evlat ediniriz mi diyorsun?
Yani.
Gerçekten mi? Ben aslında daha önce bunu düşünmüştüm. Dedi hani belki sen hani istemezsin diye sana söyleyememiştim.
Aşkım niye istemeyeyim? Hem bak böylesi daha iyi, bu kadar sevgiye muhtaç çocuk varken. Yani niye ısrar edelim ki? Niye ısrar edelim doğurmakta? Ha bir tane.
<laughs> Senin kalbin ne kadar güzel. Sen ne kadar güzel bir insansın Toprak. Canım benim. Canım.
Ya Güney, Güney dur sakin ol sevgili. Ya Güney, Zehra ablanın dolduruşuna gelme. Ya belki de annen yaptırmadı Güney, lütfen bak. Hadi sakin ol, evimize gidelim hadi. Hadi Güney. Ya Güney ne yapıyorsun? Güney ne yapıyorsun? Güney! Ya ne yap? Güney! Ya Güney yapma ne olur yapma sevgili lütfen ya.
Songül! Sen karışma bak. Lütfen karışma. Bu annemle benim aramda. Çekil.
Güney!
Güney ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Delirdim evet. Sen delirttin beni. Sen taşlattın değil mi evimizi?
Ne? Ben niye yapayım böyle bir şeyi?
Yalan söyleme anne. Yalan söyleme artık. Bizim senden başka kimseyle bir sorunumuz yok ki. Senden başka kim gönderecek o izbandut gibi herifleri? Doğru söyle. Sen yaptın değil mi?
Evet, ben yaptırttım.
Ne biçim bir annesin sen ya? Ya bize bir şey olsaydı? Ya o evdeki insanlara bir şey olsaydı? Polise şikayet edeceğim seni.
Bravo Güney. Anneni polise şikayet edecek kadar düşeceksin öyle mi?
Sen oğlunun evini taşlatacak kadar düştün ama. Şu an sana söyleyecek o kadar ağır sözlerim var ki anne. Dua et annemsin.
Güney, Güney, Güney! Yalvarırım yapma ne olur. Hadi sevgili sakin ol lütfen evimize gidelim. Hadi at şunu. Hadi bırak onu evimize gidelim sevgili hadi.
Ulan bir gün ya. Topu topu bir gün sevdiklerimizle güzel bir gece geçirelim dedik, mahvettiler. Sabahında işten kovuldum, akşamında bu. Şimdi bir de ıslanıyoruz yağmurda.
Bir dakika, bir dakika. Güney seni işten mi attılar? Ya niye bana söylemiyorsun oğlum?
Niye olacak kızım, üzülme diye. Kına gecem mahvolmasın istedim. Niye olacak başka? Daha da söylemezdim ya, ağzından kaçırdım salak gibi. Bak, sen üzülme tamam mı lütfen? Yemin ederim ben her şeyi yoluna koyacağım. Sen sakın üzülme. İşle bulacağım hemen, halledeceğim her şeyi tamam mı?
Asıl sen üzülme. Ben de çalışacağım Güney. Başaracağız aşkım. Her şeyi halledeceğiz. Söz veriyorum.
Sen aşkım dedin bana ilk defa.
Aşkımsın Güney.
Bunları bugün aldım. Alyanslarımız. Ama gümüşler, altınlara param yetmedi. Ama söz yakında altınlarından alacağım.
Alma altın. Bunlar benim için daha değerli. Bakayım. Bak çok güzel oldu sevgili. Seni çok seviyorum oğlum.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Hadi gidelim buradan.